Merhaba arkadaşlar, Minecraft Oyuncuları kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Kıracağım ve bugün yanımda abim var. Her zamanki gibi korku. Çünkü ben neden kardeşim kendini oynamıyor? Abi okuyabiliyor musun?
Evet.
Hı, tamam. Ne yapıyoruz?
Her zamanki oyunlarımıza benziyor. Arkadaşlar her zamanki oyunlarımızdan birisi.
Ana, ay kaç ısırıyor mu ki bunlar?
Kara Fatma. Adı. Musa
Kapının içinde.
P T'ye benziyor.
Aynen, çok benziyor. Ama yamuk yamuk gidiyoruz başı. Ana! Aa! Aa! O ne?
Aa, ana anahtar bulduk.
Vallahi anahtar. Aha.
Bir anahtar.
Abi o neydi ya? Örümcek kafası. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir oyun. Vid- Hemen YouTube'a atacağım ve izleyin. Yani ne diyorum lan ben zaten video atacağım. Neyse arkadaşlar gerçekten iyi bir video. Bunu da oynamanızı tavsiye ederim. Her şeyi tavsiye ederim oynamanız için. E neden tavsiye ediyorsun?
Düz. Hadi.
Arkadaşlar aşırı bir, güzel bir oyun.
Düz ya. Nereye gidiyorsun?
Aa, düz mü gideceğiz? Aşırı güzel bir oyun. Ha, tamam, burası böyle açılır.
Şey anahtar.
Aynen.
Bakın korkunç. Şey işte hikayenin kanalı aslında bu.
Aynen. Aa, öldük. Öldük ya.
Arkadaşlar bizi yedi.
Oğlum ya, öldük ya.
Kapama kapama.
Neyse arkadaşlar devam edeceğiz. Bu sefer çok gerçekten zordan başlayalım. Hayır git.
Zordan mı başladım?
Aynen.
Tamam. O zaman bir daha asla o odaya girmeyeyim. Hikayenin gerçeğini anlatayım. Arkadaşlar bir gün bir, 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 bir şeyde bir adam ve karısı varmış. Adam bir gün karısını delik deşik edip o, onun yüzünü bir şeye boyayıp mezara gömmüş. O günden beri adam öldürülmüş karısı tarafından ve daha halen ruhu, ruhu bu evde.
Şu yukarıda şey var, örümcek. Değil mi?
Bur buradan girdik ya. Nerede?
Burada olması lazımdı.
Hayır, burada değil. Bir yerde. Şurada.
Ben bakmadım. Biliyorum, biliyorum. Anahtar yok.
Fazla korkunç değil.
Çünkü buna girmeyeceğim değil mi?
Sakın nereye girmiştik? Hayır, karşıdakine girmeyeceğim.
Hayır, şurada şey var. Anahtar var. Değil mi? Yok, tuvaletmiş.
Karşıdakine sakın girme.
Buna mı?
Karşıdakine. Şuna girme. Girme. Orada.
Aşağı kaçacağım. Burada yemezse iyidir. Bu ne lan?
Bir şeyler var. Sekiz tane varmış.
Harita mı?
Neredeyiz?
Buraya geleceğiz. Oğlum burası oda ya.
Hayır ya, gitme.
Şuradayız bak, şöyle gittim mi odadayız.
Kadir.
Hı.
Bu odaya mı gideceğiz?
Bodrum'muş burası. Bedroom bak sen.
Sakın Bodrum'a girmeyelim. Tamam hadi Bodrum'a gidiyoruz.
Abi ya sen gitsene, ben korkuyorum ya.
O zaman beraber gidelim. Yedi biz arkadaşlar yine devam edeceğiz.
Hiç orada beklemeyeydim keşke ya. Arkadaşlar.
Yine devam ediyoruz. <laughs> Yine macera. Durun arkadaşlar, reklamlar çıktığı için özür dileriz.
Evet.
Tabi bu reklamdaki oyunu da oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Tavsiye ederiz.
Bak bu evde gezinirken.
İşte, işte bu hikayenin asılı anlattığım gibi.
Bay bay arkadaşlar, bizden bu kadar.
Çünkü korkuyoruz.